Osmanlı İmparatorluğu'nda yüzyıllarca ordunun bel kemiği olan Yeniçeri Ocağı, zamanla disiplinsizleşmiş, askerlik dışında işlerle uğraşmaya başlamış ve devlete zarar verir hale gelmişti. Sultan II. Mahmud, bu sorunu çözmek için büyük bir reform planladı. 1826 yılının Haziran ayında modern bir ordu kurma bahanesiyle yeni talimler düzenlenmesini emretti. Ancak Yeniçeriler bu emre isyan etti ve et meydanında toplanarak ayaklandılar. II. Mahmud, isyanı bastırmak için saray çevresindeki halktan ve ulemanın desteğini aldı. Ayrıca önceden hazırladığı yeni orduyu devreye sokarak topçu birliklerini harekete geçirdi. Topkapı Sarayı önüne kurulan toplarla Yeniçeri kışlasına saldırıldı ve çıkan çatışmalarda yüzlerce Yeniçeri öldürüldü. Sağ kalanlar ise idam edildi ya da sürgüne gönderildi. Bu olay tarihe Vaka-i Hayriye, yani hayırlı olay olarak geçti. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla Osmanlı ordusu modernleşme yolunda önemli bir adım attı. Aynı zamanda Bektaşi tarikatı da bu olaydan etkilenerek yasaklandı ve mallarına el konuldu. Sultan II. Mahmud'un reformları, devletin geleceğini şekillendiren, ordunun modernleşmesini ve disiplin kazanmasını sağlayan bir dönüm noktası oldu.